Ancak böyle bir sorunla karşılaştıklarında maalesef üzgün olarak, tabii ki yanında o an için ödeme imkanı olanlar elbette ki o bölgeye gitmişken başka bir oteli tercih edebiliyorlar. Ödeme imkanı olamayanlar, e, üzücü bir durum, maalesef tekrar şehirlerine dönüyorlar. Şu anda bu bizim atıyorum sitemiz. E, sitemize girdiğimizde otel, bölge, şehir, giriş çıkış tarihi, kaç kişi gitmek istediğimizi yazıp buradan istediğimiz oteli seçebiliyoruz. Alt kısma indiğimizde otellerin fiyatları şu şekilde gözüküyor zaten. Bu otelleri tercih ediyoruz. Ee, tercih ettikten sonra tekrar alışveriş sistemine geçtiğimizde kredi kartıyla ödemesini yapıyoruz. Sorun burada başlıyor. Sorun nasıl başlıyor? Kredi kartımızın tüm bilgilerini girerek alışverişimizi yapıyoruz. O bakiye kredi kartımızdan çekiliyor. Ee, otel giriş belgemizi çıkartıyoruz. Ama sahte site olması sebebiyle ve o otelin o siteyle bir anlaşmasının bulunmaması nedeniyle otele gittiğimizde maalesef giriş yapamıyoruz. Şimdi turizm olarak gerçekten çok zorlu bir sezon geçirildi. Pandemi sürecinde e, ülkemizin amiral gemisi olan turizmi inanılmaz derecede etkiledi ve çok büyük zorluklar yarattı. E, bunu fırsat bilen bazı e, düzenbazlar açıkçası sahte sitelere yöneldi. E, sahte siteler bir otelin sitesini kopyalayarak satış yapıldı. E bunlar insanlarda büyük sıkıntı yarattı. Yani internete olan güveni bayağı bir azalttı. E, yüz yüze yapılan alışverişler bu dönemde bir adım daha öne çıktı. Düşünüyorsunuz, yani düşünün, bir otel alıyorsunuz internetten ve otele gidiyorsunuz. Gittiğinizde elinizde bir belge var, rezervasyon belgesi. Ama maalesef o otele herhangi bir ödeme yapılmamış sizin adınıza ve otelin kapısında kalıyorsunuz. Mecburen tabii ailecek oraya gittiğiniz için işte düzeniniz bozulmasın diye tekrar yeniden otele ödeme yaparak dava yoluna gidiyorsunuz. E, dava yolunda da e, çok kolay kolay sonuçlar çıkmıyor açıkçası. Bunlar sıkıntı yarattı. E, daha sonra internet alışverişlerinde yapılan alışverişlerde, e, tatil alışverişlerinde iadeler çok zor hale geldi açıkçası. İadeler yapılamadı. Zor bir dönem geçti. E, telefonlar açılmadı. Bunlar müşteriye sıkıntı yarattı. Bu yüzden e, çok zorlu bir sezon geçti açıkçası. Villa bu yıl revaçtaydı. İnsanlar otellere gitmek istemedi. E, Villa alımlarında çok çeşitli siteler var. Yani bunun güvenilirliğini test etmek gerçekten çok zor. Ya insanlar biraz daha uygun fiyatlı olsun diye bazı sitelere giriş yapılıyor. Kredi kartıyla ödeme yapılıyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Artık e, elbette ki e, öyle bir ilerledik ki bu internet çağında inanılmaz derecede adımlar attık ama hani e, bir sitenin güvenilir olup olmadığını tabii ki anlayamıyoruz. Ama belli başlı ulusal siteler var. Bunlardan alışveriş yapmak elbette ki biraz daha avantajlı. E bu ulusal sitelerde yapılan alışverişlerde de sıkıntı çıktı. E zaten şikayet var nokta com'a girip baktığınızda, şikayetleri okuduğunuzda yüzde seksen internetten yapılan, ulusal bazda acentalarda olsa yüzde sekseni internetten yapılan alışverişin iadesinin yapılmadığı yönünde. E, tüketici hakem heyetine başvurular yapılıyor. Tüketici hakem heyetinde olumlu sonuçlananlar var, olumsuz sonuçlananlar var. E, tüketici hakem heyetinden olumlu sonuçlanıp insanlar mahkemeye başvurmak istemiyor. E, bu zamanı uzatmak istemiyor. Yapılan, ödenen ücreti alamıyorlar. E, bu yönde büyük bir mağduriyet var açıkçası. Bunun önüne geçilebilmesi için bakanlığın bir an önce bu konuyu ele alması gerekiyor tabii ki. Yüz yüze alışveriş yapımları her zaman için internet sitelerine göre fiyatlar daha uygundur. Birincisi bu. İkincisi muhatap buluyorsunuz. İnternetten yaptığınızda herhangi bir muhatap bulamıyorsunuz. Ama yüz yüze alışverişte her zaman bir iş yerine geldiğinizde muhatabınız hazır. İade konusunda, iptal konusunda, yani zaten şimdi erken rezervasyonda yapılan bir rezervasyonun son üç güne kadar iptal iade garantisi vardır. Turizmde bu bir tabudur yani, bu yıkılamaz. Son üç güne kadar siz Ocak ayında bir rezervasyon yaptırdınız, ödemesini yaptınız. Ancak belirli sebeplerden dolayı tatile gidemeyeceksiniz. Son yetmiş iki saate kadar iptal iade garantiniz vardır. Yani bunu muhakkak ve herhangi, yani böyle sigorta ücretidir, iptal ücretidir, şöyle ücrettir, bu ücretler yoktur. Böyle bir ücret söz konusu değildir. İptal, iade kaç para yatırdıysanız o paranızı tekrar alırsınız. Bu konuda da e, vatandaşlarımızın dikkat etmesini istiyoruz tabii ki. Bu devre mülk, e, insanlara telefonlar ediliyor. İşte sizi e, herhangi bir ilçede veya ilde, Yalova'da, Sandıklı'da sizi gezimize davet ediyoruz. Buradan birkaç e, vatandaşımızı topluyorlar. Atıyorum Yalova'ya veya herhangi bir tatil bölgesine götürüyorlar. Orada devre mülk tanıtımı yapıyorlar. E, devre mülk tanıtımı yapıldıktan sonra da e, Elbette ki o insanlar o anda bazen senetleri imzalatmak zorunda bırakılıyorlar. Bunlar insanlara zarar veriyor. Bu tarz e, call center'lardan aramalar gerçekleşiyor. Bunlarda da dikkat etmekte fayda var. Hiçbir zaman kredi kartı numaranızı, kredi kartınızın fotoğrafını hiç kimseye göndermeyin. Yani hiçbir şey bu ülkede kolay kolay bedava verilmez.
Doğal olarak çok azaldı.
Arkadaşlarım şu an müsait değil. Ee, birazdan size geri dönüş yapacaklar.